Ayşe, ne oldu beni böyle apar topar çağırdınız?
Şunu imzalamanız gerekiyormuş İlay Hanım. Süleyman Bey öyle istedi.
Ne bu?
Bilmem, bana herhangi bir bilgi verilmedi.
Büyük devir vekaletnamesi. Ne bu ya?
Tamam, tamam kardeşim. Sen yarın akşama hazır et, bana yeter. Eyvallah.
Bu nedir Süleyman? Ha?
Neye benziyor?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya? Evimi sattırmam Süleyman.
Sen bunu benim yüzüme vuracak kadın mıydın? Satılsa ne, satılmasa ne? 2 gün sonra alasını alırım sana. Boğaz'da yalı alırım, yalı. Ticaret bu. Önce varını yoğunu koyacaksın, sonra misliyle geri alacaksın.
Ya da büsbütün batacağım.
Kadın! Bunca yıllık işimi bana öğretmeye kalkma. Kaprisin sırası değil.
Kapris yapan da yok zaten Süleyman. İstemiyorum. Zorlama. Böyle bir şey olabilir mi Demet? Ya bir insan ayağına çağrılıp evini satsın diye imzası istenir mi ya?
Haklısınız. Haklısınız ama sonuçta...
Ne sonuçta ne?
Yani ne bileyim, bunu istiyorsa gerçekten sizi zorlayamaz mı?
Efendim pardon? Kim kimi zorluyor? Biz hangi devirde yaşıyoruz ya? Ne saçmalıyorsun? Ev benim. Ve bu ev benim bu dünyadaki tek dikili ağacım. Sence ben bu evi satar mıyım?
Buyurun.
İlay Hanım.
Ben alayım.
Şuraya bir imza alacağım. İyi günler.
Kolay gelsin. Alışveriş mi yaptınız?
Yo, yapmadım. Allah Allah. Ne ki bu?
Açacak mısınız?
Efendim?
İlay,
İrfan?
sana ulaşmaya çalışıyorum bayağıdır.
Öyle bir zamanda aradın ki.
Evet, neler olduğunu biliyorum. O yüzden sana ulaşmaya çalışıyorum zaten. Acele etmemiz lazım.
Ne için pardon?
Süleyman'dan kurtulmak için. Bak ne diyeceğim. O evi sat, parasını olduğu gibi Süleyman'a ver. Bütün yüklerinden kurtul, sonra da bana gel. Telefonda konum attım.
İrfan sen delirdin herhalde. Bunun başka bir açıklaması yok şu an.
Hiç aklım bu kadar başımda olmadı. Her şey kontrolüm altında, merak etme. Ben ne yaptığımı gayet iyi biliyorum. Sen parayı Süleyman'a ver. Kurtul. Ona ihtiyacın yok artık, ben varım. Eğer bunu yapmazsan ömrümüz boyunca Süleyman yakamızdan düşmeyecek.
İrfan ama...
Aması yok. Eğer benimle olmak istiyorsan, benimle bir şansın daha olsun istiyorsan ben de varım. Buradayım ve bekliyorum seni. Dediklerimi yap, bana gel. Ayrıca Süleyman'ın nesi varsa iki katına da sahibim.
Gel.
Kudret Hanım, misafiriniz geldi.
Oo. Hayırdır? Beni mi özledin, iş mi arıyorsun?
Alışverişe geldim. Evi satıyorum. Senden daha iyi fiyat verecek bir müşteri bulamayacağımı düşündüm. Haksız mıyım? Ne de olsa her şey bu ev meselesiyle başladı. Yalan.
Ha, şu ev. Sen bir yalıda doğmuşsun. Öyle işittim. Yeniköy'ün en güzel yalılarından biriymiş.
Evet, yalıda doğdum. Ama orada büyümedim. Ailem her şeyini kaybetti.
Annen, baban zengin diye onunla evlenmiş ama düşe düşe bir mezbelelikte hakkın rahmetine kavuşmuş. Öyle mi?
Öyle. İyi çalışmışsın dersine. O yüzden para kaybetmek, mal kaybetmek bana pek koymaz Kudret. Yalı gider, yerine başka bir şey gelir. Villa gider, başka bir şey gelir. Yani anlayacağım ben başımın çaresine öyle ya da böyle bakarım. Alacak mısın evi?
Süleyman'ın bundan haberi var mı?
Olsa sence burada olur muydum?
Sana olan sadakatimi bir kere daha ispatladım sanırım Süleyman. Al bakalım.
Bunlar?
Ev sattım.
İlayim, Sultan.
Yalnız senden bir ricam olacak.
Söyle yeter.
Peşimdeki adamlarını çek artık. Yani eğer içinde bir şüphe kalmadıysa.
Emrin olur. Teşekkür ederim.